Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi pencereleri anlatacağım. Bir önceki ders kapıları anlatmıştım. Pencereler kapıların neredeyse aynısı. Yani mant- çalışma mantıkları aynı çünkü. İkisi de içine bir boşluk vardır. Duvara koymanıza izin verir. Duvara koyduğunuz zaman duvarda bir boşluk oluşturur. Ve oraya siz family'sinde nasıl bir pencere tasarladıysanız o pencereyi oraya yerleştirir. Aynı şekilde Architecture door'un yanında window var. Elimizde bu tipler varmış şu anda. Herhangi bir tipi seçiyorum. Şöyle en büyüğünü seçeyim ve buraya koyayım. Koydum. Gördüğünüz gibi penceremiz yerleşti. Kapıyla aynı. üç boyuta geliyorum. Böyle gözüküyor. Burada sill height parametresi var. Bu pencerede genelde sıfır olmayacaktır. Yani bu pencerenin yüksekliğine göre de değişir. yüz olur, iki yüz olur, elli olur. Tamamen size kalmış. Level'ını değiştirebilirsiniz. Eğer bir duvar kesmeyecekse bu da aynı uyarıyı verir ve siler. Kapıyla birebir aynı. Buraya bilgilerini girebilirsiniz. Edit Type'a girerseniz yine genişlik parametresi var. Ee, yükseklik parametresi var. Genişlik parametresi var. Bunları değiştirebilirsiniz. Ee, buradan e, materyalleri değiştirebilirsiniz. Ayrı ayrı işte hmm, frame materyali var. Glass nasıl bir materyal olsun. Onlar var. Burada identity datalarını girebilirsiniz. Yine aynı şekilde maliyeti nedir? Açıklama girmek istiyorsanız açıklamaya girebilirsiniz. Bir de burada default sill height var. Mesela bu bir tuvalet kapısıdır atıyorum. İsmi tuvalet kapısıdır. Mesela hangisi şu sanki tuvalet çok küçük bir pencere. Tuvalet kapısı gibi. Tuvalet penceresi gibi pardon. Heh. E, bu mesela her zaman yerden yüz santim, yüz değil de mesela kaç olur? Hadi yüz elli santim yukarıda olsun. O zaman siz buna gelirsiniz. Default sill height'ı doksan bir buçuk olmasın da bu yüz elli olsun. Okey diyorum. Ben bu pencereden yeni bir tane ekleyeceğim zaman otomatik olarak yüz elli yukarıya ekleyecek. Deneyelim. Ee, şu an bu tutulu. Create similar diyorum. Gördüğünüz gibi zaten burada da yazıyor. Sill height yüz elli. Çünkü ben oraya default yüz elli girmiştim. Şu an görmüyorum pencereyi ama var. Ölçülerden de gördüğünüz üzere. Görmeme sebebim e, level birin düzlemine girmiyor şu an. Level birin düzlemi derken neyi kastediyorum? Şurada view range vardır. Şurada bakın, burada tarifliyor. Yani ben şu an level bir ne yapıyor? Cut plane'i var burada. yüz yirmi. yüz yirmiden kesiyor ve bottom aşağıya doğru bakıyor. Sıfıra kadar. Mesela alt katı da göremem o yüzden. En fazla da bulunduğum katın level birin iki yüz otuzuna kadar görüyorum. yüz yirmiden kesiyorum ama iki yüz otuza kadar da görüyorum demektir bu. Bunları tabi değiştirebilirsiniz. Ama mecbur kalmadıkça değiştirmeyin. Bunlar kalsın bu özellikler yani bu şekilde. Yani pencereyi görmeme sebebim o. Ama burada pencere var.
Tamam. Pencerede de kapı gibi tuttuktan sonra Pick New Host diyerek yeni bir hostunu seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu kadar. Bakayım başka ne tip varmış. Yani deneyebilirsiniz bu hazır tiplerden. BIMobject'ten pencere indirip onu da projenizde kullanabilirsiniz. Yani böyle bir tip varmış. Yani kendi tabii family'nizi kendiniz de yapabilirsiniz. Ama şu an bu videolarda onu anlatmayacağım. Onu bir sonraki eğitim serisinde anlatmayı düşünüyorum demiştim zaten. Ama yani küçük değişiklikler kendiniz girip deneyebilirsiniz. Buradan mesela atıyorum bu pencere aa, güzel dediniz. Keşke sadece şu alttaki kısım olmasa dediniz mesela. Bu yani küçük bir değişiklikse Edit Family deyip bakalım değiştirmemize izin verecek mi yani? Onu ayrı modellenmişse, ayrı modellenmemiş görünüyor burada. Yani işte mesela şu içindeki şeyleri istemiyorsanız tutup bunları siler, silip tekrar yüklerseniz bunlar silik bir şekilde projenizde kullanabilirsiniz. Tamam. Pencerelerle alakalı anlatacaklarım da bu kadardı.